Hepsini.
Sayın Fevzi Demirkol'a park, park düzenlemesinden dolayı teşekkür ederiz. Kendisine başarılar dileriz.
Bugün Bağlarbaşı mahallemizdeki park alanını e, Park Bahçe Müdürlüğümüzün yapmış olduğu çalışmaları yerinde görmek amacıyla e, geziyoruz. Çalışmaları yerinde tespit ediyoruz ve çok güzel. Burada daha öncesinden park zaten var. Şu gördüğünüz alana umumi tuvalet ve V C yaptık. O, o, o oyun alanlarını düzenledik.
Düzenleme yapıldı.
Bu oyun alanlarını düzenledik.
Ondan sonra
Şimdi çimlerin yenilenmesi hususunda e, arkadaşlarımız çalışma yapıyor. Eksik olan e, çimlerimizi, Bağlarbaşı mahallemizin ihtiyacı olan e, pazar yerinde hizmete açmış.
artı başkanın pazar yeri de hizmete açılmıştır.
Bu, bu vesileyle e, bizimle birlikte çalışan Sayın Muhtarımıza ve e, Bağlarbaşı halkına her zaman birlikte olacağımızı, insanlara faydalı hizmetlerde hep önde olacağımızı, öncü olacağımızı ve halktan dua beklediğimizi, teşekkürü dua ile yapmalarını temenni ediyoruz. Bu vesileyle bu gördüğünüz e, parkın canlı tutulmasında, canlandırılmasında emeği geçen Park Bahçe Müdürlüğümüze ve Bağlarbaşı Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Gel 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 muhtar. Başkanım.
سوريا سوريا سوريا.
Suriye. شو اسمك؟ حسنة. اسمي فوزي. من أي بلد؟
أنا من سوريا، من دير الزور.
من دير الزور. على راسي.
الله
أنتم أبو سرايا؟
نعم.
سرايا. ها؟
شرفنا.
E, e,